Merhaba, ben Hilal. Özgürlük Yolu kanalına hoş geldiniz. Kader yolu sayısı kırka dört olanlarla devam ediyoruz. dört. İstikrar ve süreci. kırk. İçsel yeteneklerle birlikte güçlendirilmiş istikrar ve süreç demektir. kırka dört. Hayat yolunda olanlar hayatlarında hedeflerine doğru yavaş yavaş ilerleyen bir süreci izleyerek sağlam temeller oluşturmak ve içsel yeteneklerini insanlar ya da değer verdikleri amaçlar uğruna bir hizmet ruhuyla kullanmak için burada bulunmaktadırlar. kırka dörtler diğer sayılar ve enerjiler tarafından sulandırılmamış, çok odaklanmış bir hayat amacına sahiptir. Esas amacımız kolayca gerçekleşmediğinden birçok kırka dört ayaklarını yere sağlam bastıklarını hissetmekte ya da hedeflerine ulaşmak için uzun, bazen de çetin bir süreci izlemekte zorlanabilirler. Gerekli adımları atlayabilir veya önemsemeyebilir ya da artık işe yaramayan durumlara saplanıp kalabilirler. kırka dört enerjisiyle çalışan bireylerin kısa süreli kararlar vererek uzun süreli kararlar uygulanabilir hale gelene dek zaman çerçevesini yavaş yavaş genişleterek işi sonuçlandırmayı içeren bir başarı modeli geliştirmeye ihtiyaçları vardır. Aynı tarzda büyük hedefleri ve planları küçük adımlara ayırarak bir adımı tamamlamadan kesinlikle bir sonrakine geçmeyerek kırka dörtler onları hayatları boyunca destekleyecek bir içsel temel ve süreç yaratabilirler. Pozitif yönde çalışırken kırka dörtler muhteşem analiz yeteneklerini, derin kuvvet ve sebat, kuvvetlerini dengeleyen duyarlılık, etkileyici ifade ve açık sezgi gibi içsel yeteneklerle birleştirirler. kırka dörtler kendilerini analitik ilmeklerden kurtardıkları ve en güçlü sezgilerine güvenmeyi öğrendikleri zaman ilhamı uygulayabilirler. Hatta parlak kararlar verebilirler. Duyarlılıkları ve kuvvetleri bir balerinin zerafetini bir boğanın kuvvetiyle birleştiren güçlü müttefikler vazifesi görür. Bununla birlikte aşırı analize saplanıp kaldıklarında sonunda kafaları karışır ve yollarını şaşırırlar. yirmi ikiler ve kırka dörtler birçok benzer kuvvete, eğilime, sorunlara sahip olmakla birlikte yirmi ikiler daha çok sorumluluk, içsel denge ve işbirliği sorunlarıyla uğraşırken kırka dörtler için sağlam bir temel oluşturmak ve net, adım adım ilerleyen bir süreci izlemek sorunu önce gelir. kırka dörtler bir kez enerjilerini pratik yollarla köklü hale getirdikten sonra incelmiş sezgilerini başkalarını desteklemek ve hayatta daha çok berraklık hissetmek ve zevk almak için kullanabilirler. Tüm kırka dörtler doğum sayılarındaki sıfır tarafından gösterilen zengin yeteneklerini ortaya çıkarma potansiyeline sahiptirler. Ama bu yetenekleri ancak bir tür eğitim ve terbiye içerebilecek bir hazırlık ve uygulama süreciyle geliştirilebilir. Tüm dörtler gibi kırka dörtler de ağır, sabırlı ilerlemeden zevk almazlar. Belli bir mesafede bulunan şey onlara çok uzak gelir ve onu hemen şimdi isterler.
Ya da hedeflerine giden yol gözlerine çok karışık görünür. kırka dörtlerin karar verirken kafalarında çılgın gibi her şeyi düşünüp tartışmaya çalışmak yerine karın bölgesinde hissettikleri en güçlü sezgilerine güvenmeyi öğrenmeleri öncelikle önemlidir. Bazen uygun sınırların çok ötesinde uzanan olağanüstü güçlü sorumluluk duyguları nedeniyle kırka dörtler gerçekten arzu ettikleri şeyden çok yapmaları gereken şeyi düşünme eğilimindedirler. Aynı zamanda kırka dörtler bu gerekenleri diğer insanlara projekte edebilirler. Çoğu kırka dörtler yirmi ikilerden akıl ve duyguları arasında daha az karmaşaya sahip olan bu kişilerden daha da inatçıdırlar. Bu inatçılıkları yüzünden değişmek, kendilerini koşullara uydurmak ya da ileri gitmek istemezler. Hayat onlara gerekli mesajı alabilmeleri için ağır dersler verebilir. Hemen hemen tüm kırka dörtler eski ilişkileri, geçmiş kararları ya da önceki olayları ve genelde geçmişi bırakmakta zorlanırlar. Bundan dolayı pişmanlığın acısını çekerler. Keşke bir şey söyleseydim. Bu eğilimlerini ve onun getirdiği acıları görüp kendi süreçlerine inanma ya da itimat etme noktasına gelmeye ihtiyaçları vardır. Çünkü verdikleri kararlar her ne olursa olsun bu kararlar onlara bir şeyler öğretmiş ve şimdi bulundukları noktaya getirmiştir. Süreç yasası kırka dörtlerin kaderlerini gerçekleştirmeye doğru kullanabilecekleri bir anahtar olabilir. Önce yapılması gerekeni önce yapın, temeli sağlam atın ve sonra her seferinde bir adım atarak ilerleyin. kırka dörtlerin iş ilişkileri ya da hayatın diğer alanlarındaki nihai başarıları ve başarısızlıkları birinci derecede süreç yasasını, ikinci derecede kalıplar yasasını izleyip izlememelerine bağlıdır. kırka dörtler aşırı analizden duygusalca hareket etmeye ya da isteriye sıçrama eğilimindedirler ve akıl ve duyguları dengeleme ve bütünleme ihtiyacındadırlar. kırka dörtler güçlü analiz yeteneklerini sezgileriyle birleştirdikleri zaman olağan dışı bir berraklık ve öngörü sergileyebilirler. Eğer kırka dört kader yolundaysanız ve hayatınızın pozitifinde ilerliyorsanız hayatınız şuna benzeyecektir. Bu bireyler her göreve adam akıllı hazırlanırlar ve hedeflerine ulaşmak için adım adım ilerleyen bir süreci sabırla izlerler. Başladıkları her işi sürdürüp sonuca bağlayacaklarına güvenebilirler ve diğer insanlar onları istikrarlı, itimada layık arkadaşlar ve danışmanlar olarak görürler. Kararlar verirken seçeneklerini düşünüp analiz eder ama aynı zamanda en güçlü sezgilerine güvenirler. Ailevi sorunlarını çözmüş ve ana babalarıyla mümkün olan en iyi ilişkiyi yaratmışlardır. Bu kırka dörtler olağanüstü bir metanet sergilerler ama aynı zamanda süptil yeteneklerini ve sezgilerini de kullanırlar. Ne kadar uzun sürerse sürsün sıkıntılar ve engellere rağmen sabırla dayanır ve bir kördüğümle karşılaştıklarında esneklik gösterirler.
İstikrarlı bir ev ortamı yaratmışlardır. Sezgi ve inançlarına güvenerek eninde sonunda çıkarlarına ve yeteneklerine uygun durumları ve fırsatları bulurlar. Eğer kader yolu sayınızın negatifinde ilerliyorsanız hayatınız şuna benzeyecektir. Bu bireyler sezgilerine güvenmezler ve böylece karar vermeyi gerilim dolu, kafa karıştırıcı bir iş olarak görürler. Zihninin asla son bulmayan analizlerine saplanıp kalmış bir halde işleri nasıl gerçekleştirebilirim diye soruları çılgın gibi düşünerek yanıtlamaya çalışırlar. Sonunda daha sonra pişmanlık duyacakları düşüncesizce kararlar verirler. İlişkileri istikrarsız ve kısa ömürlü olur. Kararlı davranmakta ya da uzun süre biriyle ya da bir şeyle birlikte olmakta zorlanırlar. Böylece aynı merhaba, hoşça kal kalıplarını tekrarlayıp dururlar. İnatçılıkları ve direngen görüşleri her ilişkide var olması gereken uzlaşmayı engeller. Düşüncesizce ve kendilerini aldatırcasına bir işe başlar ama tamamlamadan bırakırlar. kırka dörtler için hayat yolu sorunları. Sağlık. kırka dörtler sağlam bünyeli ve hastalıklara karşı dirençli olmalarına karşın kalçaları, kalça kemikleri, ayak bilekleri ya da ayaklarıyla yani bedenlerinin dayandığı dayanağı ile ilgili sorunlar yaşayabilirler. Fiziksel kabızlık çoğunlukla sezgilerini dinlemek yerine ne yapmaları gerektiğini düşünmeleri nedeniyle bastırılmış itilim ve arzularının göstergesidir. yirmi ikiler gibi alerjilere sahip olabilirler ama onlar sabırsızlık ya da düşüncesizce yapılan eylemlerden kaynaklanan kazalara daha çok uğrarlar. Birçok kırka dört ayrıca kalıtsal rahatsızlıklara ya da çocukluk döneminde bulaşmış hastalıklara sahiptir. Bu insanlar genelde yatık naz ya da çok uzun boyludur. Birçok kırka dört kolayca kilo alır. Bu yüzden aerobik egzersizinin yanı sıra az yağlı hatta tamamen vejetaryen bir rejimin genelde çok yararını görürler. Özellikle yoga, dans, aikido, tai chi gibi savaş sanatları kırka dörtlerin kuvvetlerini gerilme ve gevşeme hareketleriyle dengeleyen egzersiz biçimleri yararlıdır. kırka dörtler için ilişkiler. Negatif haldeyken kırka dörtler kendilerini evrendeki herkesten fazlasıyla sorumlu hissettikleri zaman küstah, başkalarının işine burnunu sokan, hükmedici biri gibi görünebilirler. İstikrar konusunda sorunlar yaşayabilirler. Pozitif haldeyken de Cebeli Tarık Kalesi gibi sarsılmaz ve destekleyicidirler. Aile kurmaya, çocuk yetiştirmeye karşı güçlü, bazen bilinçaltı bir çekim duyarlar. Cinsel ilişkilerine gerilim ya da enerji tıkanıkları getirebilirler. Ama yoga ya da gerilme ve gevşeme egzersizlerini kendilerini açıp doğalarının cinsel yönden zevk almalarına yardımcı olur. kırka dörtler sürekli kafalarıyla hareket etmeyi bırakıp daha çok gerçek duygularıyla davrandıkça ilişkileri daha iyi bir hale gelir. Yetenekler ve mali durum. Güvenli temellerde duydukları doğal ihtiyaçları gibi mükemmel analiz becerileri ve sezgilerinden dolayı kırka dörtler her iş alanında başarılı olabilirler.
Kendileriyle ilgili kararlar verirken kafaları karışabilir ama onlar mükemmel danışmanlar, organizatörler, bankerler ya da emlakçılar olabilir. Diğer insanlara etkin bir biçimde yardım eden ya da onları destekleyen işlerde çalıştıklarında en büyük doyumu hissederler. Hizmete yönelimli olduklarından örneğin hemşirelik ya da sosyal hizmet alanlarında iyi çalışır ama ayrıca sebat, kuvvet, duyarlılık gibi niteliklerin ve analitik yeteneklerin kullanılabileceği spor ve ateizm dahil olmak üzere diğer alanlarda ilerleyebilirler. Süreç yasasını izledikleri ve enerjilerini pratik biçimlerde kullandıkları sürece kırka dörtler başarıya ulaşırlar. Eğer kırka dört kader yoluna sahipseniz şu kurallar ve öneriler hayatınızın kader yolunuzun pozitifinde ilerlemenizi sağlayabilir. Kuvvetinizin olduğu kadar duyarlılığınızın da değerini bilin. Hedeflerinize ulaşmak için yol boyunca gerekli her adımı atarak ilerleyin. Hiçbir adımı atlamayın. Aceleniz varken uzun ve emin yolu seçin. Hayatınızı da bir ev inşa eder gibi kurun. Önce sağlam bir temel atın, sonra yavaş yavaş ilerleyen bir süreci izleyin. Aynı zamanda şu sorular üzerinde düşünmek size yararlı olur. Karar verirken aşırı analiz mi yapıyorum? Yoksa en güçlü sezgilerime mi güveniyorum? Ailevi zorluklarımı bir tekamül vasıtası olarak nasıl kullanabilirim? Başkalarını destekleme ile başkalarının beni desteklemelerine izin verme arasında bir denge kurabildim mi? Değişen ihtiyaçlar ve durumlar karşısında ne kadar esneyim? Eğer bu sorular herhangi bir içgörü meydana getirirse bu içgörüleri nasıl uygulamaya koyabilirdiniz? Süreç yasası, kalıplar yasası, esneklik yasası, yüksek irade yasası, devreler yasası. Bunlar da hayatınızda uymanız gereken yasalar. Kanalın oynatma listelerinde evrensel yasalar oynatma listesi altından bu videoları bulabilirsiniz. Kader yolu sayınızla ilgili çözümleyemediğiniz herhangi bir konu olursa yorumlarda bana yazabilirsiniz. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Beğendiğiniz ve abone olduğunuz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.